Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyim. Değerli izleyicilerim, bugün yine sizlere Safir dizisinden yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Çok heyecanlı bir Safir dizisinin 3. bölümüne izledik arkadaşlar. Dizimizin ilk fragmanı çıktı arkadaşlar. Ben de hemen sizlerle videosunu paylaşıyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bakalım bu kez gemiyi Yaman yakacak. Ateşle Feraye'nin evliliği baş tutacak mı bakalım. Ateş'in ailesi Feraye'yi kabul etmiyor. Annesi Feraye'yi kabul etmiyor. Bakalım ortada bir bebek var, hamilelik var ve bakalım bu hamileliğin sonu nasıl olacak? Yaman Feraye'ye gerçekleri anlatacak mı? Yaman Feraye'nin onu aldattığını düşünerek çıldırıyor. Bakalım gerçekleri Feraye de Yaman'a anlatacak mı? Neler olacak bilmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Ve diziden yepyeni kamera arkası ve Instagram paylaşımlarını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.